Ee, günaydınlar diliyorum bugün. Ee, bugün biliyorsunuz sekiz Mart ve Dünya Kadınlar Günü. Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Ee, buradan tüm emekçi kadınlarımızın ve kadınlarımızın e, Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Biz tabii ki Yeniboğaziçi Beldesi'nde sivil toplum örgütlerimizle, kadın derneklerimizle bugün çok anlamlı bir e, olaya imza atıyoruz. Bugün arkamızda gördüğünüz tabelada e, Yeniboğaziçi Belediyesi Kadın Dayanışma Korulu adı altında belediyemize ait yeşil alanımızı kadınlarımıza ayırıyoruz. Umarım kalıcı olur. Bugün dikilen fidanlar e, geleceğin e, kadınlarına, çocuklarına, e, insanlarına bulunur. E, buradan benim söyleyeceklerim aslında bu toplumsal, sosyal sorumluluk bir projesidir. Ee, bir simgedir, bir semboldür. Ee, amacımız e, kadınlarımıza şiddeti önleme adına, kadınlarımıza uygulanan e, sıkıntıları ortadan kaldırma adına e, bir nebze olsun e, insanlarımızın dikkatini çekmedir. Ben buradan e, dernek başkanlarıma e, ve e, tüm katkı koyan e, kadın e, ve erkek de diyelim er, çalışanlarımız da burada. Hepsine teşekkür ediyorum ve tekrardan Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum.